Bekle beraber çıkak.
Hepsi beni izliyor.
Bekle.
Biri gitti. Hadi hadi.
87 Kaya. Kaya 80 harabede.
Çanta yolda.
Ne oy ya? Ne oy?
Abi.
Oğlum oyun bozuk. Yüce Bey zaten o.
Spike the foot'ta.
Ne kadar Mısır'da piramit varsa inşallah götüne girer senin.
Aa, Rey Sabote.
Spike A'da düştü.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Sayılır.
Ayakta kalan son oyuncu. Çanta yolda. Çanta yolda.
Nerede ki abi araba?
Nereye bakıyor
oğlum? Bak şu an tam zamanı çıktı. Geberdi. Anam. Ne sıkacağım?
Biraderin kartı yapılamadı.
Pardon Neon abi.
Aynen son arkası hesap.
Amını götten.
Spike ortada düştü.
O canı bir de. Ya.
Bir düşman kaldı.
Abo.
Spike bende.
Bence orada bir teleportlu garip şeyler yaparsın ya.
Yapayım mı?
Yani.
Ya beni anlıyorsun değil mi?
Evet. Teaming.
İkinci bıçağı yedi adam 3 roundda.
Helal lan.
Bravo orada.
İyi silah var. A'da düşman.
Tamam A mı kurupsan?
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum. A'da düşman.
Sen misin ilacım? Ben kalbimde bir kiracı.
Şerefsiz orada.
Lan tüh be.
Acıdı mı?
Silahım gitti ya. Nasıl oynayacağım şimdi silahsız? Sen AFK mı vurmaya çalışıyorsun?
Vurma. Ya oğlum vurma ya. Ya niye çalıyorsun ya?
Kaçış yok.
Oha oha.
Evet.
Ciao.
Helal.
Karşı harbiden kaka ya.
Şunlara bak.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Adamlar kazanıp kaybetsen oldu.
Çanta yolda.
Spike savunan başlangıcında düştü.
Önünde.
Oo.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bakın nasıl kaçacaklar.
Bir düşman kaldı.
Yakın değil mi o da?
Neyi biliyorum mal? Hayır abi 3v1'de ulti basıyoruz. Bu göt kadar yerde sıkışmış ulti basıyor geri zekalı.
Harbiden ye.
Beni gördü, seni bilmiyor, seni bilmiyor. Ama kalabalık da silah.
Çok iyi.
Neyse ne yapayım sen yap ya.
Mermizler açık bakalım.
Tarafta adam yoksa
Vardı oradan. Evet.
Çıkarmayacağım lan. Var mı? Çıkaran gel.
Sen hala mı ötüyorsun ya?
Çıkar lan artık.
<laughs> Battık herhalde ya. Hadi çıkaralım bari. Çıkayım mı ya artık?
Çık vur ya. Allah Allah. Bu ne? Makara mı bu?
Kaleci makara mı? Koşarak topa yetişmeye çalışıyor herif. Dünya Kupası finalinde.
Bir düşman kaldı.
Bayağı yedin ya.
Çanta yolda. Oy, biraz soluklan.
O ne yapıyor?
Bomba.
Helal be oğlum. Fevolost götlerine sokun.